Bu adamda bir şey var ya. Varsa ne kadar huzurlu, ne kadar çok uyuyorum. Şaka gibi.
Uyanmasam rüya görüyorum diyeceğim. Ay!
Günaydın.
Günaydın. Araba nerede?
Mehmet'le amcaoğlu arabayı çıkarmaya gittiler.
Ee, sen üşümüyor musun ya böyle? Ben böyle bile dondum.
İşte sen üşüme diye odun kırıyorum burada. Biraz ileride dur. Üstüne gelmesin.
Hatice nerede?
Kahvaltı için bahçeden bir şeyler toplamaya gitti.
Sen de benden sana ana olsun.
Teşekkür ederim. Ya bunlar çok güzel. Hem handmade hem unique. Ya kızlar bayılacak. Kesin onlar da isteyecek bunlardan.
Her şey için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Dikkatli gidin ha.
Baktıkça beni hatırlarsın. Ama takmayınca da unutma. Çok sevdim ben seni.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.